Evet, ondan sonra eve, Antalya evimize gelecekler.
Hı.
Ben de böyle giyindim. Bakalım. <laughs>
Peki. Sima.
Tümay'cığım, bence burada kendimi az göstereceğim diye arkada röportaj veren sanki sen değildin. Bazı açıklamalardan Sima öyle diyor, Sinem böyle diyor. O açıklamaları ve açıklamaları veren sanki sen değildin. Ve ikinci de bir şey söyleyeceğim. Burada kendini başka bir türlü gösterip arkada da başka bir kişi oynamaya devam etme. Herkese kendini söylüyorsun da yukarılardan ama aslı onu yapan sensin. İkinci de bir şey söyle.
Neyi yapan? Aslında onu yapan.
Yani aslında dediğini kendisi yapıyor.
Hı. Hı hı.
Ve bir şey de söyleyeceğim. Dün biz buradan çıktıktan sonra ben arkada medeni bir şekilde e, yani iki gün önce yaptığım yanlışı Ezgi ile konuşuyordum. Ezgi bana sadece durumu anlattı ki sen yanlış, ağzından yanlış bir kelime çıktı dedi.
Hı hı.
Ben de işte ben öyle söylemek istememiştim falan filan konuştum. Tümay birdenbire böyle bir kendinden bir çıkmalar. Başladı hakaret etmeye, orada bağırışmaya, kendisinden çıkmaya. Tümay bence burada e,
Abartmasak olmaz mı? Seninle hiç muhatap olmak istemiyorum Sima.
abartmıyorum canım. Ben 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 tam ben tam doğruyu diyorum.
Başka yere git bulaş. Aynı şey lütfen. Seninle hiç muhatap olmayacağım.
İkinci de bir şey söyleyeceğim.
Ne söylersen söyle. Hani sen bir şey söylesen ne yazar, ne söylemesen ne yazar.
Canım e,
Her gün üç günde bir fikir değiştiriyorsun. Ben senin hiçbir zaman övgülerinde ne çoğalırım ne de senin vergilerinde azalırım.
hayır.
O yüzden yani buradan girip buradan çıktığı için hani kıyafetim hakkında yorum yap.
Sen de zaten hep öyle canım.
Seninle hiç bak biraz gururun varsa benimle hiç muhatap olma.
Buradan girip buradan çıkıyor. O senin kendi sorunun.
Seni sevmiyorum, sevemedim.
E ben de seni sevmiyorum.
Muhatap olma benimle.
Sen beni sevmek zorunda da değilsin.
Muhatap olma, göz zevkimi bozuyorsun. Seninle konuşmak bile istemiyorum.
Ay sen benim göz zevkimi bozuyorsun şu anda.
O kadar yalan konuşuyorsun ki, abartarak konuşuyorsun ki seni hiç polemiğe girmeyeceğim.
Canım şurada burada abartarak böyle performans sergileyip konuşmaya çalışan sensin, ben değilim.
Sakin. Kızlar, kızlar, bak ne güzel. Mutlu mesut bir mesele için bir aradayız. Kız istemeye geliyorlar. Kızımız Tümay. An ha.
Ama arkada başka bir insan giriyor buradan, bak o arkadan çık çıktıktan sonra öyle bir farklı kendisini burada öyle bir farklı tanıtmaya çalışıyor ki jürilere.
Hı.
Ben şu anda yani hala canım rol kabiliyetin hiç yok. İkincisi kıyafetine geliyorum. Elbiseni sevemedim. Elbise sana yakışmamış. Ee, bu daha ince bir bayanlar için olan bir elbise. O kol kısmını hiç sevemedim. Ee, üst, saçlarını topuz yapsaydın daha güzel olurdu. Yani saçlarını toplasaydın daha güzel olurdu. Tümay gülme krizine girmiş galiba. Ee, ayakkabıların, ayakkabıların iyi olmuş, fena değil. Ama fazla sade buldum seni. Elbisen, elbiseni beğenmedim. Kolunda bir şey isterdim, saat veya bilezik, bilezik, bilezik isterdim. Küçük bir siyah bir küpe de olabilirdi. Bu kadar. Benim taklitimi yapmaktan vazgeçersen daha iyi olur.
Senin taklidini mi? Neyse. <laughs>
Şilan.